Mustafa Kemal Paşa Kurtuluş Savaşı'ndaki acı gerçekleri şu an karşımıza görmüş olduğumuz bir kare veyahut da bir görüntü haritayla Nutuk kitabına eklemiş. Bu harita bizim için hayali bir düşünce değildir Dilcer. O yaşanan olaylar, felaketler, mağlubiyetler ve çöküşün yok edilmek istenen bir milletin hayatındaki en acı gerçeği unutmamamızı sağlayan çok önemli bir tarihi belgedir. Sevr haritası, paylaşım, bölüşüm ve Türk insanının yok edilmesi düşüncesinin bir belgesidir bu. İşte bu belgeyi Mustafa Kemal Paşa Nutuk kitabının en son sayfasına yerleştirdi ve birinci baskıda bu harita bu şekilde yer aldı. Geçtiğimiz günlerde Nisan 2010 içerisinde dünya kamuoyunda hatırlayacaksınız Ermeni diasporası ve işbirliği yapan çevreler soykırım olayını bütün güçleriyle dünya kamuoyunun gündemine tekrar getirdiler. Ermeni soykırımını kabul etmek isteyen kişiler son yıllarda dünya parlamentolarında Türkiye'nin aleyhine soykırım kararı aldırdılar. Anıtlar dikildi, kitaplar yayınlandı, belgesel filmler ve Batı dünyası, Amerikan kamuoyu ve bütün dünyada Türkiye aleyhine bir soykırım kampanyası olağanca şiddetiyle devam etti. İşte o günlerde Adanalı bir tarihçi olarak bu Ermeni diasporasının ve işbirliği yapan çevrelerin ki onlar içerisinde bazen bakıyorsun TC kimlikli aydınlar da var. Onlarla aynı şeyi paylaşan, düşünceyi paylaşan. Bu bitmek bilmeyen yaklaşık 50 yıldan beri Türkiye'yi sıkıntıya sokan, bizi karalayan, tarihi onurumuzu ayaklar altına alan bu saldırı karşısında gözlerimizi kapatmamız mümkün değildi. Bu soykırım suçlamasına karşı çok etkin bir cevap vermek istedim ve bu konudaki önemli belgelerle ilgili bir çalışmam oldu. Ermeni arşivlerinin yer aldığı önemli kuruluşlar, işlerinde ANI denen Ermeni Diaspora Kuruluşu, Zoryan grubunun ve diğer Ermenilerle işbirliği yapan efendim bilimsel çevrelerin yayınlarını takip ettim. Ve onlar içerisinde Özgür Ansiklopedi veyahut da Wikipedia Free Ansiklopedi denen kuruluşun ayrıntılı bir dosyasından bir belgeyi gördüm değerli izleyiciler. Belgeyi bakın bir kopyasını aldım ve şu an o resimdeki yine benim parmağımla gösteriyorum. O parmağımla gösterdiğim yerde belgenin üzerinde bir paragraflık bir giriş yazısı var, kompozisyon yazısı var. Burada diyor ki 1921 sonlarına gelinceye kadar, 1915'ten itibaren Türkiye'den ayrılıp mülteci kamplarına giden Ermenilerin toplam sayısı 817 bin rakamındadır. 95 bin Ermeni Anadolu'da İslam veya Türk kimliğine girmeye zorlanmıştır.
İstanbul'da ve Anadolu'nun muhtelif yerlerinde yaklaşık 300 bin Ermeni vardır. Dünyadaki toplam Ermenilerin sayısı 3 milyon civarındadır. Bu belgedeki ifadeleri okuduğumuz zaman değerli izleyiciler, 1915'te başlayan tehcir yani sürgün ve yerleşim olayından sonra, yıllar sonra işte 1918'de Osmanlı çöktü, Anadolu işgale uğradı ve o sıcak günlerde bu belgeyi hazırlayan, yazan ve imza atan en yetkili şahıs İstanbul'daki Amerikan Büyükelçisi. Ama İngiliz Büyükelçisinden de destek alıyor. O raporun tabi yazılmasından önce çok sayıda ajanın ya da istihbarat elemanının, misyoner öğretmenlerin, askeri uzmanların gelen bütün bilgiler toparlanıyor, bu rapor yazılıyor. Rapor yazıldığı zaman bu raporun aslının bir zarf içerisine konması ve Amerika Devlet Arşivinde efendim yerleştirilmesi, 40 yıl üzerinin açılmaması notu düşülmüş. 1921-22'de yazılan bu rapor 1961'e gelinceye kadar hiç açılmamak üzere çok gizli bir belge olaraktan Amerikan arşivine konmuş. Bu belgeler izleyiciler, Amerika'nın, İngiltere'nin veya Batı dünyasının yani olaylar bitiminde hepsinin ortak görüşünü yansıtan bir sonuç raporudur. İşte bu rapordaki Türkiye'den ayrılarak mülteci kamplarına gelen 817 bin Ermeni'nin olduğu görüşlerinin altını çizmek lazım. Mülteci kampları nerede? İşte Halep'te, Beyrut'ta, Şam'da, Port Said Limanı'nda veya Irak'taki belli yerlerde, Fırat Nehri kıyısında. Bu şekli değerli izleyiciler, evet belgeye baktığımız zaman çok anlamlı. Oysa ki bu belgenin dışında Ermeni diasporasının görüşlerine göre 1915 ve sonrasında yaklaşık 1,5 milyon Ermeni katliama uğradı ve öldürüldü, yok edildi. Onlar soykırım mağdurlarıdır. Ancak 100 bin Ermeni kurtuldu diyor Ermeni diaspora grupları. Şimdi diasporanın 50 yıldan beri soykırımla suçladığı Türkiye'ye karşı iddiaları o bahsettiğim düşünce. Ancak o düşüncenin gerçeği yansıtmadığını ortaya koyan, diasporayı şok eden çok önemli tarihi belge, gizli belge ise şu an benim elimde izleyiciler. Burada da göç sonrasında 817 bin Ermeninin mülteci kamplarına geldiği açıklaması var. İşte bunun haberini yazdım. 25 Nisan 2010 tarihinde ajanslara bunun haberini verdim ve ajanslar servise koydular. O gün ve ertesi günlerde bütün Türk ve dünya kamuoyu bu belgeden konuştu. İşte bu belge önemli. Ermeni diasporasını şok geçiren, tartışmalarda Türkiye'nin efendim elini güçlendiren, O soykırım iddialarının doğru olmadığını kanıtlayan en önemli belge şu an karşımızda. Evet, o belgeyi ben tutuyorum. Bu bir gizli belgedir değerli izleyiciler. Bu belgedeki ifade 817 bin Ermeninin olaylar sonrasında mülteci kamplarına geldiğini açıklıyor. İşte bu belge çok gizli belge. Kamuoyunun bilgisine sunuldu ve bu şekilde izleyiciler tarihe yeni bir yorum getirildi. Evet, bu belgeyi bütün Türk aydınlarının çok iyi bilmesi ve oradan konuşması lazım. Bakın şu anda hemen ekrana Ermeni diaspora gruplarının savunduğu düşüncenin üç parça haritası geldi. En yukarıdaki harita Osmanlı'nın son döneminde 1914'e gelinceye kadar Ermenilerin yaşamış olduğu coğrafya, yani siyah noktalar göstermiş. Alttaki ikinci belgeye baktığımız zaman değerli izleyiciler, haritaya 1915 içerisinde göç, zorunlu göç esnasında 600 bin Ermeninin öldüğü iddia ediliyor. İlaveten efendim bir 400 bin Ermeninin daha öldüğü tezi var. Sonra 1918 ve sonrasında bir 400 bin Ermeninin daha öldüğü görüşleri var. Yani bunların bitiminde yaklaşık 1,5 milyon Ermeninin hayatını kaybettiği ve ancak 100 bin kişinin kurtulduğu görüşleri altta cümlelerle, sayısal efendim rakamlarla açıklanmış ve en altta da diyor ki işte bakın bir zamanlar Anadolu'nun her yanında Ermeniler vardı ama diyor olaylar bitti. Şu an hiç Ermeni yok. Sadece Kafkasya'da, Ermenistan'da işte bir grup Ermeni var. Onların tezi bu. Evet, bu soykırım iddialarına göre olaylar başlamadan önceki Ermenilerin hemen hemen büyük çoğunluğu, yani 1,5 milyon Ermeni katliama uğradı, soykırıma uğradı. Bu haritayı bütün dünyaya servis yapıyorlar. Peki şimdi sadece 100 bin Ermeni kurtulmuş ise değerli izleyiciler. Az önce ben size örneğini verdim. 1921-22'de Amerikan Büyükelçisi ki İngiliz elçisi de görüşünü alarak bütün raporları da efendim gözden geçirerekten oradaki ifade 817 bin Ermeninin Türkiye'den ayrılıp göçmen kamplarına geldiği ifadesinin tabii altını çizersek bu haritanın bir yalan, bir suçlama, bir art niyet görüntüsü olduğu ortaya çıkar. Buna bakarak şimdi tabii Ermenilerin acıları yok mu? Var. Hani bir insanın veya bir toplumun evinden, barkından, bağından, bahçesinden alınaraktan geçici bir zaman için efendim sürgüne yollanması esnasında açlık, hastalık, çatışmalar olabilir ve Ermenilerin kayıpları vardır. Acıları vardır. Bu doğru. Ancak yaşanan olay bir binanın çökmesi gibidir. Osmanlı çökerken Ermenilerin yaşadığı olaylar ve onların acıları var. Türklerin yaşadığı acılar var. Arabistan cephesindeki olaylar var. Çanakkale Savaşı var. Evet, bu savaşlarda milyonlarca insan büyük acılar çekti ve savaşlar bittiğinde tabii Bu acılardan nasibini almayan yoktu ama bahsettiğim gibi Ermeni soykırımı deyip de abartılı bir şekilde Türkiye'yi yaklaşık 50 yıldan beri insafsızca suçlayanların ortaya koyduğu tarih görüşlerinin gerçekleri yansıtmadığını, bir propaganda olduğunu buradan söylemek gerekir. İşte onun bir mukayese belgesi şu an karşımızda, diasporanın haritası bu. Bu belge Adana vilayetini gösteriyor. Osmanlı'nın son döneminde 1865 yılında Adana vilayeti çok geniş bir bölgeyi kapsıyor idi. Cebeli Bereket Sancağı, Kozan Sancağı, Adana Sancağı, Mersin ve Silifke İçel sancaklarından oluşuyor idi. Toplam nüfusu 400 bin. Evet, bu nüfusun yaklaşık 45 binin civarındaki olan bir bölümü Ermeni, yaklaşık 10-15 bin civarında bir Rum var ve bir miktar Yahudi var. Adana şehir merkezinde Asuri etnik grup var ama büyük çoğunluk İslam diye bildiğimiz, büyük çoğunluğu Yörük ve Türkmen olan ama bir miktar Fellah diye bildiğimiz İslam'ın yaşadığı karma bir toplumdur. Evet, Adana vilayetinin Osmanlı arşivindeki çok önemli bir haritası şu an ekrana geldi. Evet, Osmanlı'nın son döneminde Adana vilayeti çok geniş bir alanı kapsıyor. Bu da aynı vilayetin Fransız uzmanlar tarafından 1880'lerde çizilen farklı bir efendim görüntüsü. Adana vilayetindeki sancaklar işte Cebeli Bereket, Kozan, Adana ve İçel, yani şimdiki Silifke yöresi sancakları değişik renklerde bölge bölge ayrılmış. Evet, Adana bu şekilde gözüküyor. Ancak Osmanlı'nın son döneminde Doğu Akdeniz'de Çukurova özellikle ve Adana bölgesi ekonomik hareketlerin birdenbire canlandığı ve Batı emperyalizminin çok özel ilgi alanına giren yerdir. Tren yolu inşaatları devam ediyor, fabrikalar açılıyor, okullar açılıyor, konsolosluk merkezleri kuruluyor, nüfus artışı hızlanıyor, eğitim kurumları faaliyete geçiyor. Evet, Adana Osmanlı'nın son döneminde yapılan reformlarla kendi kabuğunu kıran, gelişen bir Anadolu vilayeti konumunda. İşte o günlerin bir görüntüsü bir Fransız'a böyle yansımış. Karşımıza bir belge geldi arkadaşlar. Bu belge 1915'te başlayan Büyük Savaş sonrasında Osmanlı ordusunun mağlubiyeti ve 150 bin askerimizin esir düşmesi, kamplara gönderilmesi o günlerin gerçeği. Esir kamplarının önemli bir kısmı Mısır'daki İskenderiye ve Kahire arasındaki o Nil Irmağı'nın denize bakan tarafında bulunuyor idi ve bir belgeye göre esir kamplarından yaklaşık 15 bin Osmanlı Türk askeri zorunlu şekilde insan vicdanını sızlatan bir şekilde kerasol denen kimyasal maddelerin katıldığı efendim banyolara girmeye zorlandılar ve bunların gözleri kör edildi.
Olayı yaşayanlar bilir. Yemen cephesinde, Hicaz'da, Filistin'de ve diğer yerlerde esir düşen çok sayıda Osmanlı askerinin esir kamplarındaki hayatı acılarla doludur. Onlar bir kare fotoğrafa yansımıştır, deftere yansımıştır, şiire yansımıştır ve gözyaşlarına yansımıştır. Bu kare fotoğrafta evet esir düştüğü anda başından yara almış perişan haldeki Türk askerlerini görüyorsunuz şu anda. Ve değerli seyirciler, az önce size sunmuş olduğum o haritadan bir ayrıntı ekrana geldi. Cebeli Bereket Sancağı. Son zamanlarda Osmaniye'de kamuoyu bir konuyu tartışıyor. Diyorlar ki Osmaniyeliler, Osmaniye vilayetinin sınırları şu an bize dar geliyor. Osmaniye vilayetinin denize açılması lazım. Onların görüşleri bu. Haklı yanları da var. Çünkü Osmaniye ekonomide atılım yapıyor. Ceyhan'dan az yere gittiğiniz zaman o Leçe diyebildiğimiz dağların eteğinde Osmaniye tarafında bir sürü fabrika kurulmuş. Şimdi Osmaniyeliler yani o fabrikaların efendim denize ulaşmasını, orada bir limana kavuşmayı arzu ediyorlar. Diyorlar ki Osmaniyeliler neden Osmaniye vilayetinin denize bağlantısı olmasın? Onların görüşü bu ve o görüşün de dayanağı olan tarihi harita şu an ekrana geldi. Osmanlı'nın son döneminde Osmaniye merkezinde kurulan Cebeli Bereket Sancağı'nın haritası bu. Bu haritaya baktığımız zaman Payas, Dört Yol, Erzin, Yumurtalık, Ceyhan'ın doğu tarafı yani Mustafa Beyli tarafı, efendim şimdiki Osmaniye'nin olduğu yer, Bahçe, Haruniye o taraf Cebeli Bereket Sancağı'nın efendim idari alanına giriyor. Bu haritaya baktığımız zaman yani Osmaniye vilayetinin denize açılma hakları olduğu görüşünün tabii altını çizmek lazım, kabul etmek lazım. Önümüzdeki siyasi gelişme ne olur ama dediğim gibi Osmaniye'nin denizle bağlantısının olması gerektiği düşüncesini güçlendiren tarihi haritayı şu an sizin bilginize sunuyorum. Evet, bu bir tarihi belge. Bir başka belgeye hemen geçelim arkadaşlar. Ve değerli seyirciler, tarihin aktörlerinden önemli bir isim. Türk ve dünya tarihinde önemli izleri bulunan tarihin ünlü ajanı, fotoğrafçı, arkeolog Gertrude Bell. Onun gençlik dönemindeki fotoğrafı, alımlı, oldukça güzel, modaya uygun giyinen bu hanımefendi 20 yılı aşkın bir zamandır Osmanlı coğrafyasında, Arabistan'da, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta ve Anadolu'da adım adım dolaştı. Yaklaşık 7000 kare fotoğraf çekti. Çok özel amaçları vardı. Evet, Osmanlı ülkesinde dağ, tepe yani dolaşan bu hanımefendinin bir zaman sonra çok özel görevle Osmanlı'ya en büyük darbeyi vuran kişi olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Onun gençlik zamanının fotoğrafını şu an gördünüz. 1905 yılı Nisan ayında Payas üzerinden Osmaniye'ye geldiğinde Karaçay o Nisan yağmurlarla beraber taşmış. Köprü de yok tabii ırmak üzerinde.